Evet, buramız bir oda. Burada bir balkonumuz var. Şöyle gösterelim balkonumuzu. Burada küçük bir odamız var. Burada bir salonumuz. Salonun led ışıkları komple yanıyor. Orada ayrıyeten bir balkon var. Balkon oradan başlayıp sona kadar geliyor, şuraya kadar. Burada bir lavabosu var. Alaturka. Burada bir mutfağı var.
Yoksa gelip de çok güzel şey görmüyor geliyor oradaki o şeye.
Burası ister banyo yapılabilir, ister kiler olarak kullanılabilir. Buradan üst kata çıkıyoruz. Burada da yine bir odamız var. Burası banyo. Aynı zamanda çamaşır makinesi yeri var. Burası üst katta yine bir mutfağımız var. Buzdolabı yeri, mutfak. Aynı zamanda burası oturma odası yapılabilir. İsteyen burayı kaldırabilir tekrardan. Burası boş, iskan alınmış. Burası da bir terası. Terasında rahatça oturulabilir.